Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yirmi Ekim sene iki bin yirmi bir.
دا کېږي نو ویلې
Burası Güney Türkistan, Afganistan, Kunduz vilayetindeki Nehri Türkmen köyünde, Nehri Türkmen köyünün camisindeyiz. Bugün Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği e, tarafından organize edilen e, iki yüz yirmi dördüncü su hayratının açışını, yap, açışını yapıyoruz.
نو بیا ما ګډ وډ
Bu su kuyusu ve içme suyu hayratı İsmail ve Sebiha Şeker adına açıldı.
همدا نفر کېږي که نه څه پوه شو نور بل ځای کې وباسي هلې ورسره ورکړي.
Allah kabul etsin inşallah. Şu anda bu su kuyusu kısaca bilgi vermek istiyorum. El pompası, güneş paneliyle çalışan su pompası.
نه نو بیا نور څه کار لري؟ دا چا به د شپې وړي
Bu butun su deposu. Bu da çeşmeleri. Allah kabul etsin.
دوه مې کړه ټینګ راوباسه.
Güneş paneliyle çalışan bölge.
همدا نفر کې وی وباسه.
Güneş paneli.
نشته بیا واړه ماشومان دي، ټول نه راوړي که نه. دلته جوړ کړو که نه، خښتې تیارې شته.
İsmail ve Sebiha Şeker'in su kuyu hayratı Allah dergahında kabul olsun. Ee, Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği ve Kuyaş ekibinden ve Şeker ailesinden Allah razı olsun.
نه نو بیا داسې ولې پیپ ورته نه تېرو ډایرکټ
İyi ki varsınız.
داسې پیپ به تېر کړو هلته اوداسه ته هم کار کوي هغه ځای کې دا ته هم کوي. دلته هم ښه دی، خو دا هغه ځای صحیح دی. تیار نو دغه هم دی.